Bu Suriyeliler gelmezden bundan on yıl önce biz bu iş yerlerimizi kapatacaktık. İşimiz bitmişti. Çünkü bizim halkımız tembelliği seviyor, lüks hayatı seviyor. Bizim halkımız doğalgaz, yok lüks hayat, bağ evleri, bilmem nelere gittiler. Ha, şu kenar mahalledeki iş yerleri peki ne olacak? Evler ne olacak? Bunlar da bu insanlar geldi yerleşti. Bu bize bir ekmek kapısı oldu. on yıldır biz bunların ekmeğini yiyoruz. Ha, biz lüks evlerde oturuyoruz. Onlar geldiler bizim eski evlerimizde oturuyorlar şu anda. Yani biz aklımızca iyi yaptık. Hayır, iyi yapmadık. Biz Osmanlı'yı geriye çevirdik. Osmanlı'yı nasıl eskiden bitirdilerse, nasıl bitirdiler? Örnek söyleyelim. Yanında çalışan ırgatlar, siz ağasız, siz paşasız, siz oturun biz çalışırız. Tamam, aynen öyle. E şimdi Suriyeliler de geldi. He, siz bize ekmek verdiniz ya, siz bize kapıyı açtınız. Biz çalışırız dedi. Biz tam tembelleştik. Biz şu anda hiçbir iş yapmıyoruz. Ha, adamların hakkını veririk mi? Önceleri vermiydik. Ama şimdi onların gözü açıldı. Haklarını alırlar. Alsınlar haklarını da. Hoş helal olsun.